Evet. Deneme yapacağız. Artık nasıl bir vuruş, güzel bir balık istiyoruz balık. Oo, güzel. Bu şavut arkadaşlar. Güzel bir şavut. Çok iyi. Abdurrahman. Şavut. Normal. Sen de gel buraya sen. Arkadaşlar şavutumuz çok güzel. Harika. İnşallah kaçmaz. Yine atıyoruz. Kapatıyoruz. Harika bir. Oo, güzel. Arkadaşlar çok iyi. Yine attım, yine aldı. Bir yere kaçmadan şeyim biraz sert, otların arasına giriyor yine şavut. Buraya gel. Öf, arkadaşlar. Bunlar kaçabilir arkadaşlar. Normaldir. Şöyle götüreyim. Çok kenarından yakalanmış. Abdullah, Abdurrahman iki. Kaçabilir arkadaşlar. Yapacak bir bakalım. Hop, aldım arkadaşlar. Evet. Evet. Biraz kalamamı sıkmam lazım. Ne aldığıma bakarım şimdi. Evet. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Of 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 of. Yavru bir şavut. Aman Allah'ım. Dur. Dur sen biraz yorul. Arkadaşlar Strike Pro'dan yaptığım balık avında ilk balığım yavru bir şavut oldu. Onu da ne yapacağız? Arkadaşlar geri salacağız. Yalnız görüyorsunuz aksiyonu çok olan bir hayvan. Bir dur, çıkaracağım seni.
Dur bir dakika. Dur ya. Hele bak nereden yakalanmış bak. Hop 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 bak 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 arkadaşlar, aksiyon hayvanı. Değişik. E şuraya doğru mu atalım? Oo, güzel bir balık aldım arkadaşlar. Bak bak bak. Hadi bakalım gel. Oo, şey yapmayalım. Kalamayı çok sıkarsak. Bak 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 bak. Biraz sıkalım. Güzel. Neymiş? Bakalım. O güzel bir vızır. Harika bir vızır arkadaşlar. Bakın Strike Pro. Güzel iş yaptı.